Efendim mutlu akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bu akşam da Ordu'da yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Tabii bültenimize koronavirüs tablosuyla başlayacağız. Salgının son durumunu hemen sizlerle paylaşalım. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan son tablo ekranlarda efendim. Tabii dünün rakamlarını ekranlara getirdik. Bugünün koronavirüs verileri henüz açıklanmadı. Bir gün içerisinde yirmi iki bin sekiz yüz elli yedi kişiye tanı konulurken iki yüz yetmiş altı vatandaşımız hayatını kaybetti. on dört bin beş yüz yirmi yedi kişi de sağlığına kavuştu. E, tabii vaka sayımız maalesef ki yüksekliğini koruyor. Bununla birlikte aşılama da hızla sürüyor. Türkiye'de birinci doz aşı yapılma oranı yüzde yetmiş dokuz nokta yirmi altı, ikinci doz aşı yapılma oranı da yüzde altmış bir nokta on sekiz. Ordu'da ise ilk doz aşı yapılma oranı yüzde seksen dördün üzerinde. Ordu şanslı iller arasında yer alıyor efendim. Aşılama oranımız çok iyi durumda ancak ikinci dozda, üçüncü dozda e, bu oran e, biraz daha düşük. O yüzden bizim bu süreci hızlandırmamız lazım. Özellikle de gençlerimize çağrı yapıyoruz. Lütfen aşınızı yaptırın ve sizler de koronavirüsle mücadeleye destek olun. Şimdi ilk haberle bültenimize başlayalım. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Aksaray'da Önder İmam Hatipler Kurultayı'na katıldı. Burada konuşma yapan Kurtulmuş, İmam Hatip liseleri meselesi Türkiye'de başarılı olmuş en önemli sosyal toplumsal projelerden biridir dedi.
İmam Hatip liseleri meselesi Türkiye'de başarılı olmuş en önemli sosyal toplumsal projelerden birisidir. Birkaç tane temel sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi Anadolu irfanı dediğimiz İslam'ın vasat yorumunu esas alan, mutedil, makul, bilimle bağdaşan ve dünyanın sorunlarına cevap üretebilen Anadolu irfanından neşet eden bir İslam anlayışı üzerine oturmuş olmasıdır. İkincisi, Türkiye'de çok geniş halk kitlelerinin, fakir fukaranın, yoksulların okuyabilmesi için önemli bir imkan sağlamasıdır ve bu anlamda da milletimizin geniş kesimlerinin destek vermiş olmasıdır. Hatta öyle ki en zor zamanlarda da dahi siyaset üstü bir birlikle milletimizin önemli bir kısmı bu okullara destek ve güç vermiştir.
Ve hepsinden belki önemlisi, Türkiye'nin siyasi şartları ne olursa olsun İmam Hatip davasını gerçekten fedakarlıkla yüklenmiş olan sayıca az ama inanç bakımından son derece kuvvetli bir neslin bu davaya en başından itibaren sahip çıkmış olmasıdır.
Üreticiler T M O'dan randevularını almaya devam ediyor. Üreticiler randevuyu Ordu Şubesi'nden en erken yedi Eylül'e, Fatsa ve Ünye Şubesi'nden de altı Eylül'e alabiliyorlar.
Toprak Mahsulleri Ofisi bir Eylül Çarşamba günü itibariyle üreticilerden fındık alımına başladı. Üreticiler randevuların açıldığı günden bu yana bir bir sisteme girip satış için tarihlerini belirlemeye başladı. Şu an pazartesi akşamına kadar randevular dolu. Üreticiler Ordu Şubesi için en erken randevuyu yedi Eylül Salı gününe alabiliyor. Üreticiler Fatsa ve Ünye Şubesi'nden en erken altı Eylül'e randevu alabiliyor. Önümüzdeki günlerde havaların güneşli gitmesi ve fındıkların kurumasıyla randevularda yoğunluğun artması bekleniyor.
T M O'nun alıma başlamasıyla serbest piyasada elli kuruş aşağı çekilen fındık fiyatında yaprak kımıldamıyor. Serbest piyasa tabelalarında fındık fiyatı yirmi üç lira elli kuruş olarak devam ediyor.
Fındık üreticileri için T M O bir Eylül itibariyle kapılarını açmış ve alımlara başlamıştı. T M O'nun alıma başlamasıyla serbest piyasada elli kuruş aşağı çekilen fındık fiyatında yaprak kımıldamıyor. Serbest piyasa tabelalarında fındık fiyatı yirmi üç lira elli kuruş olarak devam ediyor. Bu duruma anlam veremeyen üretici bekleyişini sürdürüyor. Ziraat odalarının ve S T K'ların çağrılarına kulak veren üreticiler yalnızca ihtiyacı kadar ürünü pazara indiriyor. Fındığını satmayan üreticiler serbest piyasada fındık fiyatlarının T M O'nun fiyatını geçeceği günü dört gözle bekliyor. Serbest piyasada fiyatın ne zaman yükseleceği merak ediliyor.
Erzurum Arena Gazetesi tarafından düzenlenen Ulusal Palandöken Ödül Töreninde ödüller sahiplerini buldu. Birçok ünlü isme ödül verilen törende Ordu'ya iki ödül birden geldi. Yılın uydu kanalı ödülüne Altaş T V layık görüldü. Altaş T V İstanbul temsilcisi Murat Doğan da yılın programcısı seçildi.
Erzurum Arena Gazetesi tarafından düzenlenen beşinci Ulusal Palandöken Ödül Töreni'nde ödüller sahiplerini buldu. Erdal ve Burak Codur kardeşlerin organizasyonuyla İstanbul'da gerçekleştirilen törende birçok ünlü isme ödülleri takdim edildi.
O ödül de muhteşemmiş. Muhteşemmiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Erzurum'umuzun birbirinden değerli simalarını ve ülkemizin birbirinden değerli sanatçılarını, iş insanlarını görmek beni de mutlu etti.
Törende Ordu'ya iki ödül birden geldi.
Buradan Altaş T V'ye, Altaş T V ekibine, değerli kameramanımıza ve tüm izleyicilerimize de kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Yılın Uydu Kanalı ödülüne Altaş T V layık görüldü. Altaş T V İstanbul temsilcisi Murat Doğan da yılın programcısı seçildi.
Şimdi yılın uydu kanalına geldi sıra. Yılın uydu kanalı Altaş T V. Aynı zamanda yılın yerel programcısı Murat Doğan alkışlarınızla sahneye geliyor.
Düzenlenen törende ödülleri alan Altaş T V İstanbul sorumlusu Murat Doğan, ödülleri Altaş T V ailesi ve izleyiciler adına aldığını söyledi.
Bu geceyi böylesine anlamlı organizasyonu tertip eden, düzenleyen başta Codur ailesine, sevgili Burak Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gecede iki ödülü birden bize layık gördüler. Başta yılın uydu kanalı, tabii bundan önce de birbirinden kıymetli ödüllerimiz var. Ordu Altaş T V olarak ürettiğimiz içeriklerle birlikte bugünü, bu anlamlı günü bizlere hem ekranlarında taşıma fırsatı veren, bu ödülü layık gören organizasyona, başta yönetim kurulu üyemiz, yönetim kurulu başkanımız Selçuk Bey, genel yayın yönetmenimiz Doğan Deniz ve yayın sorumlumuz Funda Hanım olmak üzere emeği geçen Altaş ailemizin birbirinden kıymetli temsilcilerine teşekkür ediyoruz. Bu ödülü Altaş ailesi, Altaş izleyenleri için alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkürler Murat Doğan beyefendi.
Altaş T V daha önce de Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından üst üste iki kez yılın yerel kanalı seçilmişti.
Ünye Gölevi Mahallesi'nde bir minibüste çıkan yangın çevredekilere korku dolu anlar yaşattı. Yangını itfaiye ekipleri söndürdü.
Ünye Gölevi Mahallesi'nde alev alan minibüs korkulu anlar yaşattı.
Edinilen bilgiye göre ilçenin Gölevi mahallesinde bir sitenin önünde park halinde bulunan Doğan Elmas'a ait minibüs alev aldı.
TOKİ tarafında yangın.
Görüntüler ise kameralara işte böyle yansıdı. Alevler kısa sürede minibüsün tamamını sararken olay yerine intikal eden Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Ünye İtfaiye Grup Amirliği ekipleri yangını söndürdü. Minibüsün tamamen kullanılamaz hale geldiği yangında minibüsün elektrik aksamından kaynaklı yandığı tahmin ediliyor. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Aybastılı öğrenciler Teknofest'te büyük başarıya imza attı. Aybastılı gençler Aybüke isimli roketi Şehit Aybüke Şenay Yalçın'ın doğum gününde semalarla buluşturdu. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Ordulu ekibi arayarak tebrik etti.
Aybastılı öğrenciler Teknofest'te büyük başarıya imza attı. Aybastı Galaxy Roket takımı yeşil etiket alarak Türkiye'de iki yüz yirmi üç takım arasından fırlatma hakkı kazanan sekiz ekipten biri oldu. Roketsan'ın Tuz Gölü Hisar tesislerinde gerçekleştirilen atışlar öncesi finale katılan on üç takımın roketleri fiziki olarak mühendisler tarafından gerekli incelemeler yapıldıktan sonra fırlatma için onay aldı. Aybastılı gençler Aybüke isimli roketi Şehit Aybüke Şenay Yalçın'ın doğum gününde hür ve özgür bir şekilde semalarla buluşturdu.
beş, dört, üç, iki, bir. Ateşleme gerçekleşti. Galaxy, Galaxy roket takımının roketi semaya çıktı.
Şehit öğretmenin doğum gününde yapılan fırlatma roketi daha bir anlamlı hale getirdi.
Vizyonu ortaya koyarsanız, inandığınız gibi çalışırsanız, bu Selçuk Bayraktar gibi istediğiniz noktalara gelirsiniz.
Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Ordu Aybastılı Galaxy Roket Takımı ekibini arayarak tebrik etti.
Elinize sağlık. Böyle genç roketçileri uzay çalışmalarını yapacak arkadaşlarımızın heyecanını görmek büyük mutluluk.
Bayraktar sosyal medya hesabından da Ordulu gençlerle yaptığı görüşmeyi paylaştı.
Galaxy, Galaxy roket takımının roketi semaya çıktı.
Bizlere bu gururu yaşattığınız için teşekkürler.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Rüsumat No dört gemisinin yaşadığı kahramanlık seferinin yüzüncü yıl dönümü nedeniyle bestelenmesini sağladığı senfonik eser sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Kurtuluş Savaşı'nda hafızalardan silinmeyecek bir olayla tarih sayfalarında yerini alan bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ordu sahilinde Yunan gemilerinden kurtulmak için batırılmasının ardından tekrar yüzdürülen Rusumat No dört gemisinin Ordu'da yaşadığı kahramanlık seferinin yüzüncü yıl dönümü için bestelenen eserin oratoryosu Ordu Kültür Merkezi Salonu'nda gerçekleştirildi. Öğretim görevlisi yazar İbrahim Dizman'ın yazdığı Hasan Niyazi Turan'ın bestelediği eser, Samsun Devlet Opera ve Balesi Orkestrası tarafından Orduluların ve Türkiye'nin beğenisine sunuldu. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Rusumat No dört simgesinin unutulmaz oratoryosunun Ordu'nun kültür ve sanatına kazandırıldığı için çok mutlu olduklarını ifade etti.
Rüsumat dört oratoryosunu harikulade bir şekilde icra eden sanatkarlar, söz yazarlarımız ve Hasan Niyazi, tebrik ediyorum sizi. Bu güzel sunumdan sonra, çünkü Ordu'nun sanat faaliyetlerinde çok büyük bir geçmişi var. Ve aynı zamanda da zaferlere susamış bir geleceği var. Dolayısıyla bu oratoryoyla Rüsumat dördü tekrar canlandırdık. Ölüp ölüp dirilen bir gemiye tekrar bir hayatiyet kazandırdık. Ve ordumuzun geçmişteki başarılarını aynı zamanda geleceğe taşıyan çok güzel bir eser ortaya çıktı.
Davetlilerden büyük alkış alan eser, önümüzdeki günlerde farklı şehirlerde sanatseverlerle buluşacak.
Genç dostu Altınordu Belediyesi eğitim ve öğrenciler için seferber oldu. Okullardan sonra öğrenci servisleri de dezenfekte edildi.
Covid on dokuz salgınının ülkemizde görüldüğü ilk günden bu yana toplum sağlığının korunması ve salgının etkilerinin en aza indirgenmesi için her alanda yürüttüğü mücadeleyle örnek belediyecilik sergileyen Altınordu Belediyesi bu zorlu süreçte eğitim camiasını da hiç yalnız bırakmadı. Belediye iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı yüz yüze eğitimlerinin başlamasına sayılı günler kala Başkan Aşkın Tören'in talimatlarıyla şehirde bulunan tüm okullarda başlattığı dezenfekte çalışmalarını öğrenci servisleriyle tamamladı.
Bunun yanı sıra belediye pandemi döneminde açıkladığı sosyal destek paketiyle servisler başta olmak üzere bin araca bin şoför esnafına elli bin litre mazot desteğinde bulundu.
Ordu Belediyesi Başkanlığı'na titiz çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e araçlarımızı dezenfekte ettirdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Altınordu Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ee, okul zamanımız çok kısa bir sürede açılacak. Dezenfeksiyon işlemleri için Aşkın Tören'e teşekkür ederiz.
Başkanımız Aşkın Tören'e teşekkür ederiz. Okulların açılmasına bir hafta kala araçlarımızı dezenfekte ettirdik. Vermiş olduğu hizmetten dolayı teşekkür ederiz.
Ordu Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi bünyesinde diş protez laboratuvarı kuruldu. Laboratuvar yıl sonuna kadar hizmet vermeye başlayacak.
Ordu Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi bünyesinde diş protez laboratuvarı kuruldu. Fakültenin dekanı Profesör Doktor Varol Çanakçı, laboratuvarın yıl sonuna kadar hizmet vermeye başlayacağını söyledi.
Protez laboratuvarımız hemen hemen bu yıl sonuna kadar hazır olacak. Bütün malzemelerini aldık fakat şu anda personelle ilgili çalışmalarımız var. Personelini de aldıktan sonra protez laboratuvarımız da inşallah bu yılın sonunda veya gelecek yılın başında tamamen hizmete girecektir diye düşünüyorum.
Çanakçı, laboratuvar sayesinde protez işlemlerinin daha hızlı uygulanacağını ve hastalara avantaj sağlayacağını kaydetti.
Protez laboratuvarının olmasıyla tabii ilk aşamada hepsini yapamayabiliriz. Belli yüzde elli oranında ihtiyacı karşılayabilir. Fakat daha kısa, daha iyi bir zamanda, daha randevularını öne çekerek bu hizmeti verebileceğimizi sanıyorum. Şöyle ki gidiş gelişler en azından veya işlemlerin yeniden yapılması işlemler olmayacağından hastalar için nereden bakılsa en az bir hafta kadar bir avantaj sağlayacaktır.
Mesudiye Belediye Başkan Yardımcısı Necmi Demir, yazar Gülten Özgül'ün Tuz ve Buz adlı kitabının imza gününe katıldı. Etkinliğe Mesudiyeliler yoğun ilgi gösterdiler.
Mesudiye Belediye Başkan Yardımcısı Necmi Demir, yazar Gülten Özgül'ün Tuz ve Buz adlı kitabının imza gününe katıldı. Açık havada düzenlenen etkinliğe Mesudiyeliler yoğun ilgi gösterdiler. Mesudiye Belediye Başkan Yardımcısı Necmi Demir, yazar Gülten Özgül'ü tebrik etti.
Bugün burada Mesudiye'nin entelektüel sermayesini yansıtan bir etkinlikle e, karşınızdayız. Değerli Mesudiyeli yazar, eğitimci hemşerimiz Gülten Özgül'ün söyleşisi ve kitap imza töreninde bir aradayız. Yani Mesudiye kimliğini oluşturan önemli unsurlar Mesudiye'nin entelektüel sermayesidir, entelektüel birikimidir. Bugün o birikimi yansıtan değerli bir eğitimci, şair arkadaşımızla, hemşerimizle bir aradayız.
Yazar Gülten Özgül ise memleketinde kitapseverlerle buluşmanın mutluluğunu paylaştı.
Bu imza günü aynı zamanda benim e, memleketime bir şeyler yapabilme arzumun bir sonucu. Yani biz sadece kendi bireysel kimliğimizle burada değiliz. Biz toplumsal kimliğimizle buradayız. Biz ışık saçacağız ki gençler daha e, ışığı taşısınlar, daha iyi yerlere gitsinler.
Av yasağının sona ermesiyle Karadeniz'den istavrit fışkırdı. İstavrit bolluğu fiyatlara da yansıdı. Kilosu on liradan satılıyor.
on lira, on lira, on lira, on lira.
Fark etmiyor yani.
İstavrit on lira, on lira.
Av yasağının kalkmasıyla birlikte balıkçılar vira bismillah dedi. Mevsim bereketi tezgahlara da yansıdı. Birbirinden güzel balıklar tezgahları süslerken istavrit bolluğu dikkat çekti. Balıkçılar bu yıl denizde istavrit bolluğu yaşandığını, haliyle bu durumun tezgahlara da yansıyacağını söyledi.
Şu an istavrit görünüyor yani bu sene istavrit bol olacak. Allah izin verirse bu sene böyle yani. Şu an on lira.
İstavrit bolluğu fiyatlara da yansıdı. Geçtiğimiz günlerde kilosu yirmi liradan satılan istavritin kilosu on liraya kadar düştü. İstavrit bu yıl sofraları şenlendireceğe benziyor.
on lira, on lira, on lira, on lira.
Fark etmiyor yani.
İstavrit on lira, on lira.
Ordu'da kalaycılık artık son demlerini yaşıyor. Altınordu ilçesinde kırk yıldır kalaycılık yapan Mustafa Erdaş mesleği ayakta tutmaya çalışıyor. İlginin azalmasına rağmen mesleğini bırakmayan Erdaş, kalaycılık sayesinde emekli olduğunu ve şu anda da geçimini sağladığını kaydetti.
Ordu'da kalaycılık artık son demlerini yaşıyor. Mesleğin temsilcileri yok denecek kadar azaldı. Altınordu ilçesinde kırk yıldır kalaycılık yapan Mustafa Erdaş, mesleği ayakta tutmaya çalışıyor.
Kalaycılığın günümüzde rağbet görmediğini belirten Erdaş, dükkanına haftada iki üç müşteri geldiğini söyledi.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda girdim işte bu mesleğe. Odur budur çalışıyorum yani yetmiş dokuzdan beri yani. Günü birlik değil de haftada iki gün, iki günü, üç günü geliyor yani normalde yani. Allah bereket versin.
İlginin azalmasına rağmen mesleğini bırakmayan Erdaş, kalaycılık sayesinde emekli olduğunu ve şu anda da geçimini sağladığını kaydetti.
Emekli oldum yani bundan yani. Çok şükür Allah'ımın emrine ya. Daha zor, biraz sıkıntı oluyor yani tabii ki yani. Ya tabii eskisi gibi değil yani bu meslek artık bitti yani.
Kalay ustası Mustafa Erdaş, en çok lokanta tavaları ve aksesuarların kalaylatıldığını da sözlerine ekledi.
Lokanta tavaları geliyor, ondan sonra köylüler geliyor. Onlardan faydalanıyoruz yani. Güğüm var, übük geliyor, mangal geliyor öyle yaptırmak için yani temizletmek için, parlatmak için geliyorlar yani. En düşüğü yirmi liradan başlıyor, ondan sonra yüz liraya kadar gidiyor. yüz yüz elli buluyor icabında yeri geldi mi bu civarda gidiyor yani. Parçasına göre değişiyor yani.
Yargıtay emsal bir karara da imza atarak eşten habersiz estetik ameliyatı yapılmasını boşanma sebebi saydı. Bakalım Ordulu vatandaşlar bu karara ne dedi?
Yargıtay emsal nitelikte bir karara imza attı. Bir süredir geçimsizlik yaşayan çift boşanmak için mahkemeye başvurdu. Koca boşanma sebebi olaraksa eşinin estetik ameliyatı olmasını sundu. Yargıtay kocasından habersiz estetik ameliyatı olan eşi kusurlu buldu. Bakın Ordulu vatandaşlar bu karara ne dedi?
Bence eşine sormalı. O görüşteyim yani, doğru buluyorum. Kesinlikle yaptırmam. Önce eşimi sorarım. <laughs>
Bence sormalı dediği gibi yani e, hanımın dediği gibi olur ya, belki daha kötü olacak, kocası beğenmeyecek, o da bir boşanma sebebi olacak o zaman.
Yani onun da görüşünü almam lazım. Hani bir nevi hayatı paylaşıyoruz. Hani başka kararlar alırken de eşime danışırım. Hani estetikte danışılacak, yani danışılması gerekiyor.
Yargıtay böyle bir karar aldıysa da zaten doğru bir karardır. Yani eşe sorulması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
İzin alması gerekiyor. İzin alması derken danışması gerekiyor diyelim yani.
Ya bence normal değil. Niye normal diyeceksiniz? Çünkü hani bu sebepten dolayı boşanma bana biraz saçma gibi geldi ama bilmiyorum. Tabii herkesin kararı normal.
Boşanma sebebi olmaz da bir araya nifak girer yani <laughs> onu söyleyeyim.
Görüşerekten yani oturup konuşarak bir müzakere ederiz. Uygunsa yaparız. Yap, uygunsa değilse karar vermeyiz yani.
Ya boşamazdım, uyarırdım. Hemen boşamak olmaz.
Eşe sormak gerekiyor tabii ki. İlla yani ortak kararlar olması gerekiyor ki hani evlisin sonuçta.
Efendim bu haberle veda ediyoruz. Sizlere hep güzel haberler aktarmak dileğiyle. Hoşça kalın.